yirmi üç Nisan'a denk gelmesi özellikle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın oluşu bugüne denk gelmesi ayrıca bir özel. Onunla alakalı çocuklarımıza da tekrar ayrıca hoş geldiniz diyorum. Ee, bu güzel mekanın sahibi aynı zamanda Sinder İş İnsanları Yönetim Kurulu üyesi Neriman Çöpçü ve oğlunun bu güzel iş yeri için kendilerini tebrik ediyorum. Sinop'a böyle bir güzel iş yeri kazandırdıkları için teşekkür ediyorum. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin. Bu arada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle bu özel günde anıyoruz. Ay, tabii buranın, buranın ayrı bir özelliği var arkadaşlar. Buradaki gençlerin hemen hemen de tamamı bundan iki ay önceki e, yüz yılın depreminde gösterdikleri olağanüstü çalışmalarıyla hepimizi gerçekten onurlandırdı ve onlarla ne kadar gurur duysak azdır. Ben hepinizin huzurunda onlara burada teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tekrar Allah böyle e, memleketimize bu şekilde depremleri, felaketleri nasip etmesin. E, çok fazla uzatmayalım.